Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Her sanatçı başlangıçta büyük sanatçıları taklit ederek işe başlar. Yukarıdaki cümleyi ögelerine ayırınız demiş. İlk önce yüklem ile başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce yüklemi zaten yazmıştım. Yüklem başlar. Kim başlar? Her sanatçı. Bu da öznemizdir. Neye değil, ilk önce nesneyi bulalım. Büyük sanatçıları taklit ederek işe başlar demiş. Kimi taklit ediyor? Büyük sanatçıları. Bu da bizim nesnemizdir. Neye başlıyor arkadaşlar? İşe başlıyor. Bu da bizim dolaylı tümlecimizdir. Ne zaman başlar? Başlangıçta. Zarf tümlecimizdir. Nasıl başlar? Taklit ederek işe başlar. Bu da zarf tümlecidir. Ne zaman ve nasıl soruları zarf tümlecini bulmaya yöneliktir. Ve bu şekilde bütün kelimelerin, ögelerin, kelimelerin ögelerini bulmuş oluyoruz diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır demiş. Hemen bakalım. Yaşanan her olaydan ders çıkarması gerekir. İlk önce hatta sıfat fiilin kelimelerini bulalım. Sıfat fiil an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Anası mezar dikecekmiş diye kodlayabilirsiniz. Aklınızda daha kolay kalması açısından. Hemen bakalım. A şıkkında yaşanan diyor. An kelimesi var burada ve bu sıfat fiil ekidir arkadaşlar. O yüzden bu A'yı sıfat fiil kullanılmıştır demiş zaten. Bu A sıfat fiildir. Diğerlerine de yine bir bakalım. Gelecek yıl okula başlayacak. Gelecek eki acak ecek, bu da aslında sıfat fiildir. Bu da sıfat fiildir. Muhtemelen kullanılmamıştır diyecek bize. Demek istemiştir. Yine bir bakalım. Okula giderken markete uğramış. Giderken, iken kelimesi zarf fiildir. Eki pardon. Büyüdüğüm şehre yıllar sonra gelmek beni duygulandırdı. Büyüdüğüm, dük kelimesi sıfat fiildir.
Burada aslında gelmek, mekmak eki de isim fiildir. Burada iki fiilimsi olduğunu görüyoruz. Telefon gelince koşar adım uzaklaştı. Gelince ince eki de yine zarf fiildir. Burada aslında hepsi bulunuyor. <laughs> Yani A şıkkında da, B şıkkında da, D şıkkında da sıfat fiil vardır. C ve E şıkkında zarf fiil vardır diyoruz ve bu soru şıklı değil de normal klasik bir soruymuş gibi cevaplandırmış olalım diyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki cümleler var ve bu cümlelerin numaralandırılmış dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Kitap okumak için odama çekildim. İsim fiil de direkt şuraya yazayım. Ma, ış, mak. Ekleri de isim fiildir. Kitap okumak. Bu isim fiil ne diyor? Fiilimsi kullanılmıştır diyor. Hangisinde dizelerin hangisinde? İkinci cümle, denizi seyretmek bana farklı bir huzur veriyor. Seyretmek yine isim fiildir. Babamın öpülesi ellerinden tuttum. Ası sıfat fiildir. Sen gideli yüzüm gülmez oldu. Eli alı yine sıfat fiildir. İstanbul manzarası çok güzel bir şehirdir. Fiilimsi kullanılmamıştır olacak burası. Dördünde de fiilimsi vardır. Ama beşincisinde fiilimsi yoktur arkadaşlar diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Her şey zor bir hal aldı derken hiçbir şeyin çözümsüz kalmayacağını ve çözümünün olduğunu anlamış olduk. Bazen yalnız kalmak kalabalık olmaktan çok daha farklı çözümler sunuyor insana. Cümlesinde kaç yerde yazım yanlışı vardır denilmiş. Arkadaşlar, şey ile yazılan her şey ayrı yazılmalıdır. Yani bu ayrı yazılması gerekiyordu. Bir şey şey ile bitiyorsa hep şey her zaman ayrı yazılır. Her şey zor bir hal aldı derken hiçbir şeyin, mesela burada olduğu gibi hiçbir birleşik şey ayrı yazılması gerekiyordu. Burası 1, burası 2. Çözümsüz kalmayacağını değil de kalmayacağını.
Burası 3, I olmayacaktı. Ve çözümünün olduğunu anlamış olduk. Bazen yalnız kalmak yalnız değil yalından gelir. Yalnız olmaktır. Veya yanılmaktan da yanlış olur. Yalından yalnız olur. Bunu yalnız olması gerekiyordu. 4 oldu. Yalnız kalmak kalabalık olmaktan çok daha farklı çözümler sunuyor insana. 4 tane yazım yanlışı var diyoruz ve bu soruyu da mükemmel bir şekilde bitiriyoruz. Diğer sayfamıza geçelim. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki parçanın türü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Hemen yukarıdaki parçaya bakalım. Cemil Meriç 12 Aralık 1917'de Hatay Reyhanlı'da doğdu. Hatay Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne girdi. Öğrenimini tamamlayamadan Hatay'a döndü. Bir süre ilkokul öğretmenliği yaptı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Elazığ Lisesi'nde Fransızca öğretmenliği yaptı. 13 Haziran 1987 günü İstanbul'da vefat etti. Bu Cemil Meriç'i anlatmış arkadaşlar bu parçada. Yani onun bir biyografisini yazmış. Otobiyografi kendimizi anlattığımızdır. Biyografi ise ünlü birinin anlatılan bir metindir diyoruz ve 6. soruya geçiyoruz. Yukarıdaki cümlelerin hangi ikisi aynı anlamdadır demiş. Hemen bakalım. İstediği okula gitmeliyim. Bir gereklilik kipi var burada. İstediği okula gidelim. Burada bir istek kipi var. O istiyor. İstediği okula gidebilirim. Yeterlilik kipi var. Yapabilirim, gidebilirim. Dördüncüsü ise istediği okula gitmem gerekiyor. Burada da bir gereklilik var. Yani gitmem gerekiyor, yapmalıyım, gitmeliyim. O zaman gitmeliyim ile gitmem gerekiyor aynı anlama çıkıyor. Yani 1 ile 4 aynı anlamdadır diyoruz. Hangi ikisi aynı anlamdadır? Şıklara 1 ve 4 yazmamışız. Çok iyi. <laughs> Hemen şunu 1 yapalım arkadaşlar. 1 ve 4 olmuş olsun. Denizli diyoruz. Ve 7. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümleleri çatısına göre isimlendiriniz demiş. Hemen bakalım. Annem çok güzel yemek yapar. Burada yemek yapan kim? Annesi. Bu edilgendir arkadaşlar. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu etken fiildir. Bayram için tüm okul süslendi. Burada N, L ekleri olduğu zaman edilgen oluyor. Bu edilgendir.
Eve gider gitmez yıkandım. Yıkandım. Burada yıkanan yani eylemi yapan da eylemden etkilenen de kendisidir. Bu dönüşlü oluyor. O yüzden iki araba yolda çarpıştı. Ş, ş ekler ise isteş fiildir diyoruz ve bunu da mükemmel bir şekilde bitirip 8. soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümle için doğrudur demiş. Yaşıtlarından önce okula başlamıştı. Başlamıştı. Başlamaktan geldiği için fiil cümlesidir. O yüzden isim cümlesi olanları eliyoruz. Başlamak fiildir. Kurallı cümlemi, devrik cümlemi, yükleme bakıyoruz. Yüklem başlamıştı ve yüklem zaten cümlenin sonunda gayet kurallı bir cümle diyoruz ve o yüzden bunu da C şıkkı yapıyoruz. Burada sorularımız bitmiştir arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve sorulardan haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.